Değerli fotoğraf dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde bir mimari çekimde bir yapıyı fotoğraflarken hangi noktalardan o yapıyı fotoğraflayabileceğimizi, bunun dışındaki açıların bize hangi dezavantajları getirebileceğini paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere mimari fotoğraf çekimleri sadece profesyonellerin değil, birçok amatörün de ilgi alanına geliyor. Ben de bunlardan birisiyim. Hem profesyonelce bu işleri yapmaktayım, hem de amatörce kendim bulduğum, gördüğüm iyi yapıyı fotoğraflamaya çalışmaktayım. Acaba bu fotoğrafları hangi açılardan çekmeliyiz? Kameramızı hangi noktaya koymalıyız ki bu mimari fotoğraf etkili bir mimari fotoğraf olabilsin? Değerli fotoğraf dostlarım, bilmenizi isterim ki doğru bir mimari fotoğrafla düşeyler sensörün kenarına paraleldir. Yani A noktası ya da B noktası olarak sağ ve sol tarafı işaretlersek sağ ve sol tarafa olan paralellik mutlaka sağlanmalıdır. Bunun için yapılması gereken nedir? Bunun için yapılması gereken yapının tam karşısında orta bir noktaya kameramızı yerleştirmektir. Peki bunu nasıl yaparız? Karşıdaki binaya çıkarız ya da karşıda tepe bir nokta buluruz. Karşıda <laughs> çıkabilecek bir yer yoksa bir itfaiye aracı ya da bir vinçten bunu gerçekleştiririz. Bu yine yoksa yapıdan uzaklaşırız. Ya da geniş açıyla kameramızın ön panelini yapıya paralel tutarak bir çekim yaparak bunu gerçekleştiririz. Bu her zaman mümkün mü? Maalesef mümkün değil. Neden? Çünkü böyle bir yapıyı bu kadar mesafeden, orta bölgeden çekebilmek için sizin o an ihtiyaç duyduğunuz malzeme, vinç, yapı, tepe orada olmayabilir. Hatta hatta uzaklaşın dediğimde o uzaklaşma şansınız da kent içerisinde olmayabilir. Peki o zaman ne yapacağız? Mecburen geniş açıyla yapının çok yakınından kameramızı yukarıya kaldırarak o yapıyı çekmek zorunda kalacağız. Bunun için bize ne fikir verirsin hoca? Bunun için verebileceğim fikir şudur arkadaşlar. Burada kritik 3 tane nokta vardır. Bu noktalardan birincisi yapıyı merkezden çekmektir. Yani yapıyı akstan çekmek, tam ortadan çekmektir. Bu her zaman doğru bir sonuç verir. Yapmanız gereken kamerayı düşey ya da yataydaki, genelde düşeyde yukarıya doğru çevirmek ve yapının altını üstünü fotoğrafın içerisine sığdırmaktır. İkinci bir nokta var mıdır? Şimdi ben ikinci noktayı da üçüncü noktayı ışığın durumuna göre tasarlıyorum. Çünkü ben böyle bir çekimde kameramı yapının önünde konuşlandırdığımda şuna bakarım.
Işık nereden geliyor? Her zaman söylerim. Kafanızı sol omzunuza ve sağ omzunuza üstüne çevirerek bakmanız gerekir. Yani ışık ya sol omuzdan ya da sağ omuzunuzdan gelmesi gerekir ki yapıyı ortogonal bir çekimde tamamıyla bir üçüncü boyut vererek fotoğrafı aktarabilirsiniz. Bunun dışında bir açım yok mu? Var. Neresi var arkadaşlarım? Ben şu an sıfır noktasındaydım. Yani tam yapının tam ortogonalindeydim. Bir de ne yapabilirim? Sol tarafa geçebilirim. Sol 45'e geçebilirim. Işığın durumuna göre. Ya da sağ 45'e geçerim. Işığın durumuna göre. Her iki açıda benim ikinci ve üçüncü açım olarak fotoğrafik olarak değerlendirebilecek olan bir açıdır. Bunların dışında başka bir açı yok mudur? Arkadaşlar vardır. Fakat böyle bir reçete verilemez. Bu bayağı bir doktor reçetesidir. Ateşim var, ateş düşürücü verdim size. Bakteriyel bir durumunuz söz konusu, antibiyotik verdik size. Bunun dışındaki farklı bir şey için mutlaka bizim yapı önünde olmamız gerekir. Yani benim farklı bir size reçete yazabilmem için yapının önünde olmam gerekir. Orada farklı açılar ışığa göre, yapının konstrüksiyonuna göre yapabiliriz, bulabiliriz. Umarım bu bilgiler yararlı olmuştur. Görüşmek üzere.